Bak sanki partlarla konuşuyor.
Ben bile çıktıysam sıkıntı yok.
He?
Ben bile çıktıysam sıkıntı yok.
Tamam.
Ama şey var. Gitmiyor benim motor.
Bir de gideceksin oğlum.
Hayır. Hiç gitmiyor.
Nasıl ya?
Takılıyor yolda.
Abi yavaş yavaş gideceğiz. Burada hız önemli değil ki.
Zor. Hayır, zorluyor.
Ne oldu o? Gelemedi mi?
Telefonu konuşuyor.
Yok, telefonla konuşuyor, geliyor. Burası A T V için mi lan? Ne güzel.
He? A T V'ciler buradan gidiyor işte.
Al. Oh.
A T V yoluna girmiş bulunmaktayız şu anda. Şimdi buradan bir gireceğiz. Kartepe yoluna çıkacağız. Kartepe'ye yakın böyle iki kilometre kala çıkacağız.
Orayı çıkarken birkaç video çekelim.
Video çekiyor lan.
Güzel bir şeyler yaparım ben, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Yol süper.
Herkes A T V ile yapar, biz motorlarla falan.
Geliyor. Tabii.
Çek çek adamı çek. Tamam. Haydi.
Sık. Sık.
Hadi be. Olmadı. Yiyecek biliyor musun?